Yatak odalarınızda severek kullanacağınız harika yatak örtüleriyle karşınıza geliyoruz. Serenat yatak örtüsü ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Serenat yatak örtümüz dört parçadan oluşmakta. Jakarlı şörin kumaştan üretilmiş, kendinden üzerinde desenli, motifli, hatta dokunduğunuzda kabartmalı şekilde motifleri hissedebileceğiniz gerçekten gösterişli mi gösterişli bir ürün olmuş. Serenat yatak örtüsü takımı. iki adet yastık kılıfımız var. E, altmışa seksen santim ebatlarında. Bir adet süs kırlentimiz var. Yatak örtümüzün ebatları ise iki yüz kırka iki yüz altmış santim ebatlarında. Etek kısmındaki detayı da hemen şöyle yakından göstermek istiyorum tekrardan. Bakın, kordon geçiyor ve alt tarafında da bir şerit geçmişler. Gerçekten şık, özel tasarım bir ürün olmuş. Ürünümüzün yatağımızın üzerinde serili olan rengi pudra rengi. Burada hemen yer alan diğer renkleri göstermek istiyorum. Gri rengi, cappuccino rengi ve mint yeşili dediğimiz yeşil rengi de stoklarımızda bulunmakta. Yastık kılıfının kenarlarından kordonlar geçiyor. Gerçekten güzel, zarif bir çalışma olmuş. Evet, Serenat yatak örtüsü takımımızı beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizler nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.